Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Mekan Kalamış Yelken. Kalamış tesislerindeyiz. Sabah saat on bir elli beş gibi planlanan bir start var idi. Ee, ama hava muhalefeti sebebiyle şu an bekliyoruz. Ee, bugün planlanan iki tane yarış vardı. Bu iki tane yarıştan bir tanesi Coğrafi, bir tanesi Şamandıra yarışıydı. Ancak hava güneyli ve zayıf bir rüzgar şu an gözüküyor. O nedenle henüz komite ee, denize çıkma kararı vermedi. Şu an teyirde bekliyor ekipler. Ve Kalamış Yelken'in flaması da şu an hazırlanıyor. Evet, Türkiye Yelken Federasyonu'nun yetkilileri de şu an aramızdalar. Yurt dışından gelen konuklarımız var. Bu konuklarımızın bir kısmı yarış komitesinde görevli, hakemler ve jüri. Diğerleri yarışçılar. Toplam yirmi dokuz kayıt var. yirmi dokuz kayıttan dört veya beş, listeyi kontrol etmedim, dört veya beş yabancı e, takım var. E, ağırlık Türk takımlarında. Bir nevi Avrupa Şampiyonası'nı Türkiye Şampiyonası'nın rövanşı gibi de düşünebiliriz. Bakalım yarışlar yapıldığında, gerçekleştiğinde dengeler ve sıralamalar ne şekilde değişecek? Hatırlarsınız Türkiye Şampiyonası'nı e, Levent Peynirci Cheese Sailing kazanmıştı. E, üst grupta. Alt grupta da Kalamış Yelken Kulübü'nün e, tecrübeli hocası ve dümencisi Mehmet Dinçay e, almıştı birinciliği. Şimdi evet, bugün dediğim gibi saat on bir elli beşte verilmesi planlanan start hava muhalefeti nedeniyle henüz verilebilmiş değil. Ee, ekipler şu an karada bekliyorlar.
Sabah verilen briefingde e, planlanan e, coğrafi yarışın, bugün planlanan bir coğrafi yarış, bir şamandıra yarışı vardı. Az önce bahsettiğim coğrafi yarışın veya şamandıra yarışının duruma göre farklı bir güne kaydırılabileceği e, bilgisi verilmişti. Yarışlar bugün normalde işte pazartesi günü şampiyona başladı. Pazartesi, salı ve çarşamba günü ölçümler ve tartımlar yapıldı. Dün bir antrenman yarışı gerçekleşti bildiğim kadarıyla. Bugün e, ilk resmi yarış için düdük çalacaktı ancak güneyli hafif rüzgar nedeniyle şu an e, komite karada bekleme kararı aldı. E, muhtemelen bugün beklentimiz bir e, bir coğrafi veya bir şamandıra yarışı yapılır diye düşünüyoruz. E, gözlemlediğim en azından o yönde. E, ekiplerin işte kaynaşması için, e, sohbet muhabbet için de bir e, fırsat oluyor açıkçası. Evet, Kalamış Yelken tabii bu haliyle çok e, görmek istediğimiz görüntüler, özlediğimiz manzaralar, sporcuların bir arada olduğu. Çünkü biliyorsunuz, hatırlarsanız genellikle yarış sonrası pek kimseyi bir arada bulmak pek mümkün olamıyor. Ancak böyle yarışların verilmesi zaman alınca, biraz tehir olunca insanların kaynaştığını görüyoruz, mutlu oluyoruz. Bu arada tabii bu arada e, Permolit boyanın katkılarıyla e, Kalamış Yelken'in daha da güzelleşmesi için bir proje başlatılmıştı. Bilmem onu hatırlar mısınız, daha evvel size söylemiş miydim? Kalamış Yelken'in çekek yerinde e, bir duvar boyası söz konusu oldu. E, Kalamış Yelken daha da güzelleşiyor. Buradan size şöyle biraz yakınlaştırmaya çalışacağım. Önce düz beyaza boyandı. Teknelerin durduğu yer. Şöyle arkaya doğru biraz gideyim. Bu tarafa doğru da birazdan geçeceğim. Evet, Kalamış Yelken'in deniz tarafı oldukça elden geçti arkadaşlar. Ve Avrupa Şampiyonası için ciddi çalışmalar yapıldı burada. Onlardan bir tanesi dediğim gibi hem estetik açıdan hem görsel açıdan kulübü güzelleştiren bu e, resim boyama duvar çalışması oldu. Diğeri de e, buranın en kronik, en kritik e, ve sıkıntılı yanı olan e, platformun elden geçmesi söz konusu oldu. E, platformu ciddi anlamda toparladılar. E, gördüğüm kadarıyla az önce ben de oradaydım. E, platformun üstü komple değişti. E, bütün demir konstrüksiyon e, yapıldı oraya ve üstü e, yeniden kaplandı. Ve hakikaten eski o riskli durum şu an artık e, yok. E, çok sevindirici gelişmeler bunlar tabii ki. Evet, filo şu an tabii gölgede. Nerede gölge bulursa herkes bir gölgeye saklanıyor. E, tekneler de Kalamış Yelken'de hepsi bağlı.
Herkesin kulaklar komitede, gözler flamalarda. Komiteden gelecek olan ee, anonsları ve yarışla alakalı talimatları bekliyorlar. Evet, şimdi buraya hazır gelmişken size şu çalışmaları göstereyim. Şimdi bir minibüs gelmiş, tabii o kısmı geçemiyorum ama şöyle bir size şöyle bir göstereyim. Poseidon. Çok başarılı çalışmalar olmuş. Yapanların eline sağlık. Çok keyifli olmuş. Evet, diğer sevindirici gelişme de, onu da size şöyle denize doğru yanaşarak göstereyim. Daha evvel buralardan yaptığım canlı yayınlarda hatırlarsanız belki ciddi bir müsilaj durumu söz konusuydu. Denizin üzerinde adeta bir tabaka vardı. Her ne olduysa o müsilaj ortadan kayboldu ya da dibe çöktü. Bilmiyorum ne olduğunu ama şu an gözüken herhangi bir sıkıntı yok, bir koku yok. Ee, hani eskiye nazaran daha güzel bir görüntü söz konusu. Umarım hani öyle bir şeyi tekrar yaşamayız. Evet, dediğim gibi yirmi dokuz tekne bu dört günlük maraton için kayıt verdi. Bunlardan dört veya beşi yabancı, diğeri Türk ekipler. Trofeye katılan ekipler aynen ve Türkiye Şampiyonası'na katılan ekipler e, ağırlıklı olarak yarışacak. Türkiye Şampiyonası'nın alt ve üst kategorisinde ilk üçe girenler milli milli e, sporcu kategorisiyle e, milli kategori e, milli sporcu e, ünvanıyla diyelim e, yarışlara katılıyor olacaklar. Evet, size böyle bir hani kulübün durumunu da göstermiş olayım.
Ağır ekip. Melges nasıl kullanılır dünya alem görecek.
Tam kameraya aç.
<laughs>
Kullanılamaz.
Hadi canım. <laughs> O tekne sudan kesildi mi? Kesildi, ben gördüm.
Biz görmedik, gördüğünü iddia ediyorsun.
<laughs>
Şahitleri görmedik.
Gelecek gelecek, hepsi gelecek. <laughs> Sevgili Kaan İş, sevgili Berk ile beraber Berk'i e, Blue Sailing Akademi'den hatırlarız. Evet arkadaşlar, Kalamış Yelken'de durum böyle. Ekipler işte yemece, içmece, beklemece durumundayız. Hep birlikte. Bizde durumlar böyle. Evet, yine sizlerle herhangi bir gelişme olursa yine paylaşıyor olacağım. Şimdilik böyle.